Kıymetli hemşerilerim, ülkemizin, şehrimizin ve insanımızın dertleri her geçen gün katlanmaktadır. Siyasetteki skandallar, ekonomideki beceriksizlikler ve salgın süreci derken insanlarımız adeta patlama noktasına gelmiştir. İktidardaki arkadaşlar gündemi meşgul etmek ve ekonomik krizi gölgelemek için her gün yeni bir müjde vermeye çalışıyorlar. Ama kendileri dahi bunlara inanmıyorlar, içten içe gülüyorlar. Ne siyasette ne de ekonomide artık mızrak çuvala sığmıyor. Beceriksizliğin bedeli yanlış politikalarla halkımıza ödetiliyor ve gelecek nesillerimize dahi fatura ediliyor. Biz Saadet Partisi olarak insanımızın, ülkemizin, devletimizin sorunlarını konuşuyor, iktidarın yanlış politikalarını eleştiriyor ve bunların çözüm yollarını gösteriyoruz. İktidardaki arkadaşlar ise dertlere derman olmak yerine dertlerinden besleniyorlar. Onları bilerek büyütüyor ve derinleştiriyorlar. Her geçen gün sayıları artan mazlumlar, mağdurlar ve mahzunlar ordusu iktidarın tutum ve davranışlarındaki akılsızlığı ve yanlışları gösteriyor. Bütün bunlar ehliyet ve liyakatın esas alınmadığı bir yönetim anlayışının doğal sonucudur. Çetelerin ortaya çıkması, mafyanın türemesi, mide bulandırıcı siyaset, medya, mafya üçgeninin oluşmasının temel nedeni işte bu yönetim anlayışıdır. Bu anlayışta olanlar ise milletin geçim derdini umursamamaktadır. Kıymetli hemşerilerim, değerli İstanbullular, yönetme kabiliyetini yitirenler, iyi gün, kötü gün demeden vergi toplayanlar, esnafımızı ve topyekün insanımızı zor günlerinde maalesef yalnız bıraktılar. Vatandaşın derdiyle dertlenmeyi külfet görenler, kendi itibarları uğruna milletimizin emeklerini israf ettiler.
Kendileri ve yakınları varlık içinde yüzerken milyonların geçim derdini görmezden geldiler ve maalesef inatla görmezden, inatla duymazdan gelmeye devam ediyorlar. Yanlış politikalarında ısrarcı olarak ekonomiyi maalesef çıkmaza soktular. İnsanımızı hayat pahalılığına ve geçim sıkıntısına maruz bıraktılar. İşçiyi, esnafı, memuru, emekliyi, çiftçiyi dert sahibi yaptılar. Sanayicimizin, besicimizin, çiftçimizin üretim arzusunu kırdılar. Bankalara köle yaptılar. Faiz lobilerinin ekmeğine yağ sürdüler. Devlet olarak zor günlerden geçiyoruz diyerek insanımızın duygularını sömürdüler. Vatandaşımıza zor günlerinde, üzülerek ifade ediyorum, zor günlerinde sırt çevirdiler. Bugün ülkemizde olduğu gibi şehrimizde de siftah yapamadan dükkan kapatan, pandemiden dolayı iflas eden yüzlerce esnafımız var. Bu caddelerde, sokaklarda işsiz gezen, gelecek hayalini yurt dışında yaşamak üzere kuran binlerce gencimiz var. Başını yastığa koyduğunda ay sonu nasıl gelecek? Kira ve faturalar nasıl ödenecek diye kara kara düşünmekten gözlerine uyku girmeyen on binlerce insanımız var. Maalesef geçim sıkıntısının bunalımıyla maalesef intihar edenler var. Yarınlara umutla bakması gerekirken geleceğe kaygıyla bakan gencecik kardeşlerimiz var. En büyük hayali sorulduğunda babamın iş bulması ve borçlarımızı ödeyebilmesi cevabını veren minicik yavrularımız var. Çocuğunun istediğini alamadığı için evine geç giden ve sabah okula giderken bir simit parası veremediği için hicap duyan nice anne ve babalarımız var.
İçinde bulunduğumuz bu perişan halin bir tek sorumlusu varsa o da ülkeyi yöneten iktidardır. Maalesef iktidar meselelere yanlış yaklaşmakta. Ben yaptım oldu mantığını esas alan bir yönetim anlayışı ortaya koymaktadır. Türkiye'mizin bir an önce vakit kaybetmeden, bu anlayıştan kurtulması gerekmektedir. Adeta her gün yapılan zamlar, milletimizin sırtına yüklenen ağır vergiler, esnafımıza bir türlü verilmeyen gerekli destekler, yeterli destekler, işsiz bırakılan insanlarımız ve vatandaşlarımızın çok büyük bir kısmı açlık ve yoksulluk sınırının altında hayata tutunmaya çalışırken, bunca sorunumuz varken bu sorunların çözümüne ilişkin tek bir doğru adım atılmıyor. İktidar yanlış yapıyor. Daha da kötüsü bu yanlışlıkları bilerek, isteyerek ve hatta inadına yapıyor. Geçtiğimiz günlerde Sayın AK Parti Genel Başkanı'nın ifade ettiği aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin sözlerinden hicap duyduğumuzu ifade etmek isteriz. İnsanımızı aç ve yoksul bırakanlar kendileri değil mi? Kıymetli hemşerilerim, değerli İstanbullular, ekranları başında bizleri izleyen değerli milletimiz, müsterih olun, umudunuzu hiç kaybetmeyin, biz varız. Biz yoksulluğun her türlüsünü, israfı ve verimsiz harcamaları önlemek için buradayız, hazırız. Yanlış yönetilen kaynakları vatandaşımıza aktarmakta kararlıyız. Biz ülkemizde açlık ve yoksulluk diye bir problem, geçim derdi diye bir dert kalmasın diye buradayız. Çalışıyoruz ve sizlerle, milletimizle beraberiz.
Değerli arkadaşlar, tekrar ifade ediyorum, umutsuzluğa yer yok. Karamsar olmaya hiç gerek yok. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. Herkes bilmeli ki, herkes bilsin ki şafak yakındır. Evet, dert var, sorun var ama çözüm de var. İşte biz buradayız. Bizler Saadet Partisi olarak insanımızın geçim mücadelesine destek olmak, insanımızı dinlemek, sesine ses olmak ve sorunlarına çözüm üretmek için hep birlikte bir geçim ittifakı kuralım istiyoruz. Türkiye'nin bugünkü haline bakıp da üzülen, bunalan, yorulan ve sıkılan her bir vatandaşımıza geçim ittifakında bir araya gelme çağrısında bulunuyoruz. Çünkü iktidarın yanlış ekonomi politikalarındaki inadı ve insanımızın derdine duyarsız kalması sebebiyle geldiğimiz bu noktada sorunlar, sıkıntılar, problemler artık mutfaktaki tencerelere dayanmıştır. Biliyoruz ki uzun zamandır giderek daha da pahalıya kaynayan hepimizin evindeki bu tencere artık kaynamaz hale gelmiştir. Görüyoruz ki iktidar umursamasa da, görmezden gelse de evlerimizdeki bu tencere aş değil dert pişirmeye başlamıştır. İnsanımızın çarşı pazardan eli boş dönmek zorunda kalması nedeniyle bu tencere artık dolmaz hale gelmiştir. Şehrimizdeki, ilçemizdeki, mahallelerimizdeki birçok hanenin ocağındaki bu tencere artık patates, soğanı dahi bulamaz hale gelmiştir. İşte bu nedenlerle biz Saadet Partisi olarak hayat pahalılığına, adaletsiz gelir dağılımına, üretmeyen ekonomiye, işsizliğe, ağır vergilere, itibar uğruna yapılan israflara karşı çıkarak bu tencerede artık dert değil aş pişirmek istiyorum diyen tüm vatandaşlarımızı hepimizin ortak gündemine, geçim ittifakına, geçim derdine davet ediyoruz.
Mutfağımıza, evimize, sokağımıza, mahallemize, ilçemize, şehrimize ve de ülkemize hep birlikte sahip çıkalım istiyoruz. İşimize, aşımıza, kendimize ve geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım diyoruz. Çünkü biz, çünkü siz daha iyisine, en iyisine layıksınız. Bizim diğer toplumlardan, diğer ülkelerden hiçbir eksiğimiz yok. Hatta fazlamız var. Biz sadece yanlış yönetiliyoruz ve bunu milletçe hak etmiyoruz. Biz Saadet Partisi olarak bu yanlış yönetim anlayışının sebep olduğu sıkıntılara artık daha fazla katlanmak zorunda değiliz diyoruz. Şimdi Geçim İttifakı acil eylem planımız çerçevesinde Türkiye'mizin ekonomisine dair, milletimizin geçim derdine dair çözüm önerilerimizi siz değerli vatandaşlarımızla paylaşmak istiyorum. İsraf ekonomisinden üretim ekonomisine geçilmeli. Özellikle gıda enflasyonunu önlemek öncelikli hedef haline getirilmelidir. Açlık sınırının dahi altında düşen asgari ücret yeniden düzenlenmeli ve bu ücretlerden vergi alınmamalıdır. Yeni istihdamlar, vergi indirimleri ve hibelerle insanımız desteklenmelidir. Girişimcilere yönelik finansman olanakları genişletilmeli, katılım yapıları oluşturulmalıdır. Esnafımıza acilen sicil affı getirilmeli. Yeni ve bembeyaz bir sayfa açmaları kolaylaştırılmalıdır. İş kurma ve iş yapabilme süreçleri hızlandırılmalı, bunaltıcı bürokratik engellerin tamamı kaldırılmalıdır. Kredi kartı faiz oranları düşürülmeli. Yerli malı ürünlerde vade sayısındaki artışlar teşvik edilmelidir.
Bankaların post cihazı komisyon oranları sıfırlanmalı ve para akışlarındaki gecikmeler kaldırılmalıdır. Elektrik, su, doğalgaz, internet ve iletişim giderleri gibi sabit giderlerden alınan vergiler azaltılmalı ve uzun vadede kaldırılmalıdır. Esnaf ve sanatkarlarımızın küçük ölçekli işlemlerde yaşadıkları kısa dönemli ödeme aksaklıklarının giderilmesi için ivedilikle bir fon oluşturulmalıdır. Bunlar 10 maddede özetlediğimiz acilen atılması gereken adımlardır kıymetli hemşerilerim. İnsanımızın, esnafımızın, asgari ücretli çalışanlarımızın hızlı bir şekilde toplanması ve bir nebze de olsa hayata dair rahat bir nefes alabilmesi için bir an önce bu önerilerimizin yerine getirilmesi gerekmektedir. İnanın bunlar zor değil. Yeter ki vatandaş odaklı politikalar esas alınsın. Yeter ki insanımızın derdini, geçimini önceleyen kadrolar iş başında olsun. Herkesi bunları düşünmeye, bu sese kulak vermeye ve bu çağrımıza ortak olmaya, milletin derdiyle dertlenen kadroları yetkilendirmeye davet ediyoruz. Yüzlerimizdeki tebessümü, evlerimizdeki neşeyi, işimizdeki bereketi yeniden kazanacağımız günler temennisiyle basın açıklamamıza katılımlarınızdan, ilginizden dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.